Yaylanın çimenune oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tutun var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldın derune? Koyamazsın kimseyi sevduğunun yerine. Vurdu sabah rüzgarı, yağmur ile karışık. Benim dertli gözlerim islanma alışık. Ah duman kara duman, ağlarsın merakından. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Derdumu kime derdim, puar sende olmasan. Ben de gülmek isterdim, ey gözlerim dolmazsan. Beddua edeceğim, puar suyun kurusun. Söylesene bu aşık hangi yolda yürüsün? Karşıya çimenlerin ne de güzel suyu var. Derdimden türkü derim, eller bilir huyu var. Yaylanın çimenine yattım uyuyamadım. Yar senden başkasını gönlüme koyamadım. Yar senden başkasını gönlüme koyamadım.